Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bunları yaptım. Yorumlarınızı nasıl yapılır? Bunu yapmayacağım. Bu fareye benzetmeye çalışmıştım. Olmadı, bunu karalıyorum. Bunu yapacağım. Evet, fare nasıl yapılır? 7 çizgi birleştir 2 burun. Arkadaşlar ben fare yapacağım diye ben köstebek yapıyorum. Baksanıza. Bakın köstebek aynı. Aynısını yaptım. Fare yapamadım. Her neyse, şimdi adımın ilk harfi, pardon şurada var. Adımın üçüncü harfi R. Burcumun ilk harfi B. Doğduğum ayın ilk harfi Ş. Sevdiğim çiçeğin ilk son harfi K. Sevdiğim hayvan son harfi Ş. R, B, Ş, K, Ş. Saçmalık. Bu kadar diyebilirim. De ben şunu yapmaya çalıştım. Çalışacağım ya. Bu nedir? Şimdi doğru düzgün yapacağım. Şimdi bunu da böyle yapacağım. Bunu böyle getireceğim. Bunu da böyle. Bunlar da burada. Ay bismillah. Olmuyor arkadaş. Lan ben niye onu yapamadım? Aynen ya comment. Evet arkadaşlar, bir de buna bakın. Tamam. Evet arkadaşlar, sizlere bir şey alacağım, bakmayın. Yazdığıma bakın. Sizleri çok çok seviyorum. Avuç avuç. Arkadaşlar. Evet, yakında ben gözyaşı editi yapacağım. İzledim tabii ki. Evet, yapmayı bilmiyordum ve artık alternatif dizilerine yine başladım. Evet, uzun değil yani, 5-6 dakika yapmam lazım. Yoksa internet bitiyor anasını.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. 13 abone için teşekkürler. İnşallah arkadaşlar yani hepinizi hani böyle oylama yapabilirim inşallah YouTube'dan. Başka. <laughs> Bir de resim inşallah atabilirim. Ne yaptıysam, ne ettiysem, ne içiyorum, ne yapıyorum. Hepsini atacağım. Evet, YouTube bırakmadım, bırakmayacağım. Hadi neyse, bye.